Merhaba millet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi C S G O Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün bayağı bir kutu açtım ama iğrenç şeyler çıktığını da göstereyim bu arada. Şu iki tanesi güzel. Şu falan, bu da güzel, fena değil. Şu üçü. Aslında iyiymiş lan. Neyse, maviler falan çok var. Ee, kötü yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bayağı bir kutu anahtar vardı, ben de açayım dedim. O yüzden açmayın yani. Tavsiyem size. Yani çok açmayın arka arkaya otuz tane kırk tane değil de arada böyle iki anahtarınız var, üç anahtarınız var. Öyle açın. Tavsiyem yani. Neyse, şimdi bakalım Overwatch e, yapacağız her zamanki gibi. Ama şunu bir kısalım sesi. Evet. dokuz, dokuz kaç öndeler. Şu an gözümü takmıyorum. Artık gözü takamayacağım videolarda sanırım. Adam flashlı ve yardırıyor. Oha, saçma bir sprey attı. Normal bir sprey attı aslında. Neyse bakalım. Ee, adamda volek olma ihtimali var. Bilmiyorum, sezdim. Bakalım sezdim doğru mu? Şimdi soldaki adamı nasıl bak. Bak bak. Direkt oraya yürüdü. Belki kutunun arkasındaydı. Var var. Adamda volek var. Güzel. Çok güzel. Ee, scope sesi duymuş olabilir gerçi. Neyse tamam, hemen emin konuşmayalım. Zaten ilk şeyden bu kadar belli ediyorsa e, demek ki ileride de belli edecektir. Vuramadı çünkü hareket ediyordu. Tamam. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Overwatch videosu istiyorsanız. Ve YouTubers Life serimize çok güzel beğeni geliyor. Yani yirmi iki saatte dört bin beğeni falan geliyor. Ve hani böyle hedef de koymuyorum. İşte bu video beş bin beğeni gelsin falan filan <laughs> cart curt tarzı. Öyle bir insan değilim zaten. Çok güzel beğeni geliyor. Çok sağ olun. Onu da her gün getirmeye çalışacağım işte. Ama bugün vaktim olmadığı için Overwatch getiriyorum. Wow. Güzel. Aim de mi var yoksa? Neyse. Normal aslında bir şey yok orada ama. Bak. Prefire güzel Prefire. Ee, işte getirmeye çalışacağım yani. Daha çok. Deagle niye alıyor? Bir insan Volex'e Deagle alır <laughs> yani. Şaka yapıyorum da. Hani Deagle aldığı zaman böyle bir şey düşünme ihtimaliniz var. Sola döndü. Güzel sola dönüş. Çok saçma bir alt tünele baktı. Güzel gördü duvardan. Yo, eğimlik bir şey yok. O da Volek'in getirdiği bir şey artık. Tamam, bu adam sanırsam duvarcı. Duvarcı. Sanırsam değil, büyük ihtimalle. Koşarak Deagle sıkıyor abi. Baya rütbesi de düşük. Ya ben duvarı çok iyi anlıyorum da aim'i hiç anlayamıyorum ya, aim hilesini. Çünkü hem demo izlediğiniz için şey olabiliyor. Bug olabiliyor. Canlı canlı izlemediğiniz için.
Kapının adam şu an adam şu an e, şöyle şöyle düşünün. Bence şöyle bir şey oldu. Bildiğiniz kapıdan adamı izledi değil mi? Hani sıkarak adamı izledi. Adam geri zekalı. Büyük ihtimalle wallhack'tik adam parladığı için kapının dışına çıktığını sandı. Adam sonra B'ye doğru gidince kapının arkasında olduğunu anladı. Şu an <laughs> bayağı belli etti bence. İstemeden. Çünkü bildiğiniz yani kapıdan izledi. Şu an eğimi falan bile üstünde. Duvardan üstünde gidiyor. Bak. Güzel bir free fire. Onu da vuracak. Arkadaşı blokladı ama. Smoke'tan vur. Hadi koçum, smoke'tan vur, yapabilirsin. O, ona nasıl şey yapamadın ya? Aha bak. Adam ses kastı. Bildiğiniz adam double door'dan çıktı. Shift'le geldi mid'e kadar ve smoke'tan öldü gibi bir şey oldu. Ee, flash flash. Hızlı geldi zaten. Adam olduğunu gördü. İşte wallhack olunca insanın özgüven oluyor. Koşuyor yani. O özgüven hilesiz de olsa zaten yine vururdu. İşte bota geçti arkadaşımız. O güzel. Helal be, adamsın be. Ötekini vur. Canaz. Koçum benim. Onu da vur. Aa, adam varmış. Onu göremedi herhalde. Odaklanamadı sanırsam. <laughs> Allah'ım ya. Long'a gidiyor. Hangi silah almış? Pompalı falan aldı da ilginç olsun bari. Aim'i kötü ya. Aim yok. Bu adamda aim yok ya. Sadece wall var. Bak. Bak şimdi. Yandakini vuracak. Dayanamayıp yandakini vuracak. Bak gördün mü? Sıkmaya başladı direkt. Geri zekalı. Bota geçti. Botu da öldürdü. Aç çünkü. Açlık yani. Bir insan aç olduysa için zaten hile açıyor. Üstte zıplayacağını sandı herhalde. Vuramadı çünkü. İzleyelim short'tan. Short'ta yakında adam var sağda. Deagle'ları fena tutmuyor. Şansını tuttu çok belli yani. Ama şu tek iyi özelliği aim'i kafa hizasına tutması. Deagle kullanırken aim'i böyle hep kafa hizasına tutmanız lazım. Aşağıda falan veya yukarıda değil. Mesela yavaş atıyor. O da güzel bir özellik. Ama bunları nasıl kaçırıyor anlamadım ya. Rütbesi sanırsam düşük. Ee, Gold üç falan olabilir. Gold iki üç falan. <clears throat> Hareketlerinden bakarsak. Ama nerede kesmesi gerektiğini biliyor. Gerçi bu da hileyle alakalı bir şey. Çok da yorumlamayacağım. Ve ben bıktım artık sürekli Dust gelmesinden. Artık başka haritalar gelsin. Başka harita gelmeden video çekmeyeceğim yemin ederim. O derece artık. Gel bakalım.
Of, fena H S yedi orada sanırsam. Headshot sesi çıktı gibi bir şeyler oldu. B'ye gidiyor. Bakalım bu sefer de koşacak mı? Yok, hayır. Bu sefer direkt önüne sıkacak. Hemen suspect'i alacak. Helal. Kaç kilo var? yirmi yedi olmuş vallahi. Biraz daha vursa keşke. Resmen duvardan izledi, gördünüz mü? Duvara döndü yani. İşte wallhack kullanan insanlar genelde onu algılayamıyor. Duvardan görebildiği için böyle duvara falan çok dönüyor. Zaten en çok oradan belli oluyor yani. Ses duydu, ses kastı o yüzden. O yüzden direkt oraya bakıyor. Allah'ım. Adam baya kötü. Her neyse gençler, bu videoluk bu kadardı. Bakalım Vision Assistance falan filan. İyi bir şey demeyeceğim. Tamamdır, bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla YouTubers Life getirmeye çalışacağım. Şöyle gönderelim. Bazen emin olamıyorum. Yetersiz seviye Vision. Tamam ya, doğru. Aynen. Kendinize iyi bakın. Ee, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer sevdiyseniz ve yeniyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.